Çok e, başarılı buldum. E, güzel. Yani e, insan kaleme dökse veya böyle bir sayfaya yazsa senaryo olaraktan böyle hani e, çizim olaraktan, yazılı olaraktan böyle bir şey ortaya çıkmaz. Ama doğaçlamak e, çok güzel çıkıyor efendim. E, çok güzel gördüm. Şey e, çok güzel olmuş. Gerçekten efendim e, Fulya'nın yapmış oldu. Biraz daha e, uzasaydı belki ikinci bölümü e, gelebilir diye düşünüyorum. Onu da zaten e, Fulya'yla ben söylerim ona. Efendim bunu İnci Sultanım, İnci Sultanım var ya, ona göndereceğim. Ne kadar güzel. Yakışır ona. Bunu Ebru'ya, bunu e, Feride'ye gönderemem. Çünkü e, kargo parası Almanya'ya çok şey olur. Buraya geldiği zaman İstanbul'a ancak o şekilde. Evet. Evet, bunu da e, İnci Sultanıma göndereceğim. İki tane İnci Sultanıma. E bu da benim. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim diyor ve çıkıyoruz.
Yok dersen bu sefer hayranlarıma e, şey yapacağım. Ay gacım. Çok sevdiğim bir ses ton. Gerçekten efendim. Şu ne? Tere miydi? Neydi? Hmm. Yok bu tere değil ya. Şu herhalde tere değil canım. Vallahi bilmiyorum bunu. Bunları biliyorum zaten, karalahana. Şunlar e, yeşil soğan. Aa, şu da bak. Şu da güzel çıkmış. Karanfil çiçeği mi bu acaba? Ne? Bu da marul herhalde. Marul herhalde. Hmm. Evet, bu da e, İnci Solistim size. Hayır, kopartmıyorum canım. Niye kopartayım? E bu da sevgili hayranlarıma. E bunlar da yeni büyüyor. Aa, sevgili hayranlarımı unutur muyum ayol? Unutamadım lele. Unutamadım. Ben o zalim yarı. Bunlar da efendim e, koruk, asma ama e, çok dışarıda kaldıkları için e, kuruyorlar. Yani e, ıslanma şey ne derler? Valla e, bizim bakkal çok güzel bakıyor e, bahçeye, ıslıyor ediyor. Islanma olmadığı için e, herhalde bunlar e, bir de güneşe yakın e, zannetmiyorum. Yani bunlar kururlar vallahi. Yani. Ha şuradakiler gölgede kaldığı için bakınız efendim yeni yeni çıkıyor.
Bu da efendim ee, şeydi. Ay, Yeni Dünya mıydı? Şey pardon, kayısı. Kayısı canım, kayısı. Ha, daha çıkmamış. Ha, şurada çıkmış. Kayısı. Ya. Ha, şurada da çıkıyor. Yeni yeni. Kayısı efendim. Hoş geldin Menekşe. Şu kayısı, kayısı ağacı değil mi abi? Kayısı bak. Efendim yani. Hı. Valla e, o çantaları ben kullanmıyorum e, sponsor olaraktan. Yani bir dahakine bu lale mi kız? Kaçı mı? Merhaba, bir şey soracağım. Ne yapıyor?
İyiyim, siz nasılsınız?
Adınız Günnur mu?
Hayır.
Aa, Günnur'a çok benziyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Nerelisiniz?
Ee, Aydın.
Hmm. Yurt dışında bulundunuz mu?
Hayır.
Hollanda ineklerini biliyor musunuz? Meşhur mü?
Hayır, bilmiyorum.
Aa, peyniri meşhur.
Ne güzel.
Bisikleti meşhur. Bir de Hollanda e, ineği var orada.
Tamam.
O da e, Günnur. Yurt dışına hiç çıkmadınız mı?
Hiç çıkmadım.
Yabancı lisan okudunuz.
Yani lisedeyim. İngilizce eğitim gördüm.
İngilizce.
Evet.
Tamam. Nerede oturuyorsunuz?
Ee, bu mahallede oturuyorum. Şurada oturuyorum.
Ben de buradayım biliyorsun değil mi?
Hayır.
Aa, bakalım oradayım ya.
Vatan orada mı?
Evet, bakalım binasında oturuyorum ya.
Ee, hangi binada?
Şu demirciler var ya.
Ha. Ben de buradayım.
Ha, e bir gün gel bana kahve çay içelim.
Olur.
Tamam.
Tamamdır.
Öpüyorum, kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Günnur Hanım, şey pardon isim?
Ee, Bora.
Ha, Bora Bey. Tamam. Ee, evet gördünüz efendim.
Ayol pörtlek kim? Bu kim? Bu daha şugar. Pörtlek bunun tırnağı olabilir mi ayol? Hayır, pörtlek gibi. Ha. Pörtlek gibi e, ama e, şey yani. Kalite, kalite bu. Canım. Herhalde ki. Pörtlek kim e, oluyor? Ay neresi şu karayolunun? Mandafon e, ineği. E, yani. Ay şurada bisiklet olsa e, bin, binsem bari. E, Hollanda peyniri yok mu şurada? Allah'ım yarabbim anda burnu yine inekliğinden. Ha. Ya leblebi ama şeyden daha güzel canım. O kim ki kız? O nasıl güzel olabilir? Mandafon. Ha. Ya. Nasıl gezince e, bak nerede yıllardır burada oturuyormuş. Aa, o bana gelir şimdi, ben de onunla ne yaparım? Otururum, kahve içerim. Ha, pörtlek. Bak senden ne kadar güzelleri var. Pörtlek. Heh. Ancak alışmış orada. Yok dişini zeytinyağla yaptırıyormuş. Şey alıyormuş. Zeytinyağı. Ee? Oo. Ne yapıyorsun kız? Nereden geliyor? Nereden geliyor? Ha?
Oran neresi? Restoran mı? Kafeterya.
Hayır.
Okul. Ee, sabah gidiyorsun, kaçta dönüyorsun?
Sabah saat sekizde gidiyorum. Gene bu saatlerde.
Şöyle gel, sesin gelmiyor o arabalardan.
Saat sekizde çıkıyorum. Geliyorum yani. Aa, hayır. Sabah uyanıyorum. sekizde işte okulda oluyorum. dokuzda ders başlıyor. Sonra geri geliyorum.
E çok güzelsin ama maşallah.
Teşekkür ederim.
Ha, e, şimdi hangi e, okuldasın?
Hayır.
Şey, kaçıncı?
sekizinci sınıf.
Sekizinci ne oluyor? O lise üç mü?
Son sınıf L G S sınav. Giriş sınavı. Yok. Ben liseye gitmiyorum. Ben ortaokulluyum.
Ortaokul üç.
Dördüncü sınıf.
Dördüncü. Ondan sonra nereye geçiyor?
Liseye.
E ne olmayı düşünüyorsun?
Ressam.
Ressam. E güzel.
Teşekkür ederim.
Sen de güzelsin. Öpüyorum seni. Kendine iyi bak canım.
Siz de çok güzelsiniz.
Ha, ben mi?
Siz de çok güzelsiniz.
<laughs> Canım benim bir tanem. Teşekkür ediyorum. Evet efendim. Ee, görüyorsunuz. E, çok güzelsin dedi bana gerçekten. Oo. Düşünün, elimde priz var. O kadar insanlarla. Ay efendim, Serpil Çakmaklı mı geldi? Merhabalar. <laughs> Eh, how are you? Vallahi Serpil Çak, maşallah fiziğe bak ya. Şu altındaki benzerlik var mı? Altındakiyle benim. Benzerlik var değil mi? Ama sen daha güzelsin. Saçların da güzel.
Ben ne günah işledim de seninle tanıştım.
Şimdi elimde e, priz olmasına rağmen o kadar e, gacılar şey yapıyorsa e, ne mutlu bana. Menekşe. Yani.
Merhabalar. Ne yapıyor? Ne yapayım? Ben de e, ilaçlarım var, onları almaya gidiyorum. Sen ne yapıyorsun?
İyiyiz, aynı gelip gidiyoruz başka bir yere.
Çalışıyorsun. İşten mi geldin?
Ha işten geldim çocuğum.
Ha. Yok, işten mi geldin ya, okuldan çocuğu mu aldın?
Okuldan geldi.
Ha.
Okuldan geç eve getirdim.
He he. İyi, kolay gelsin sana. Müzik falan e, açık olmasın.
Değil değil.
Evet efendim, merhabalar.
Merhaba merhaba. Sağ olun siz.
Nasılsınız? Ay çok mersi efendim. Sağdan dönelim.
Sağdan.
Evet. Yok e, hayatım, ben e, şimdi kendimi gösterdiğim zaman yakın kamera, bir de beyefendinin e, şeyi de yok abinin. Bu e, telefona şöyle tutturacak.
Ama bu yan durur. Dik durmaz.
O nasıl yandırır?
Yan çevirseniz durur. Ama dik durmaz. Şuraya oradan zor. Zor. Yok yok yok. Yok yok. <laughs>
Aa, ay efendim. Ha bu yanmış herhalde.
Şuraya aha, şuraya takılabilir mi? Şunun arkasına. Ha, alabilir, olabilir. Ama olmaz, o da içeri girer, ekranı kapatır.
E, dur. E, ama burada da şey e,
Yok olmaz. Ha. Tam şuraya ekranı kapatır.
kapatır hayatım, kapatır. Şu olsaydı şu
Arkasına şöyle bir sığdırır gibi yapsanız şuraya şöyle olmaz mı?
olmaz hayatım yine. Vallahi e, yakından çok e, çirkin çıkıyorum. Gerçekten. Neyse ya. Aa, şu olsaydı şöyle.
Maalesef. Aa, durdu.
Ha, dur bakayım.
Ama düşebilir, düşebilir, düşebilir.
Ben tutarım. Dur, ayarlayacağım. Evet efendim. <laughs> Bir yandan tutacağım efendim. Düş. <laughs> Herhalde. Evet. <laughs> Efendim gördünüz zaten.
E, şoför abi al bunu Bakırköy Hastanesi'ne hastaneye götür demişler. E, demiş birisi. E niye e, bu e, çok e, asıl isim desene? Ha?
Anlamadım.
Asıl isim desene.
Bunu bak hastaneye götür. Bu değil. <laughs> Siz canlı görüşme mi yapıyorsunuz? Ben anlayamadım ne oldu çünkü. <laughs> Tam anlayamadım.
<laughs> Aa, de- <laughs> demiş abi bunu al götür şeye. <laughs> Ay ay efendim. Valla ben e, evde e, şey yapıyorum abi. Kombi ya- yanıyor, ya- ya- yanıyor. E, fakat rahatsızlığımdan dolayı biliyor musun? Ondan dolayı. E, burası ha Migros. Ha Migros. Ha burada olabilir şey ya. Aa dönüşte uğrayacağım ben buraya. İşkembe. Migros. Aha. Ebru demişti bana herhalde değil mi? Burada olur diye. Hmm. Hazır işkembe var ya abi.
Hı hı. Pek sevmem de ilgilenmem o yüzden.
Aa ben e,
Hiç yemedim, tadını bilmem vallahi.
vallahi bir e, tadına bak yemin ederim. Bir de bamiye var e, konserve nohutla beraber yapılıyor naneli, limonlu konserve olarak da.
Hiç merak etmedim.
Hı hı.
Neyse.
Deli gönül hangi dala usandım, benim böyle neşemi elimden alan Allah'a havale ettim. Ah, aman aman, bu ses kimde var? Her gün çektiklerim bana mı yeter? Kurban oldum Allahu, her şeyi göre diyor ve videoma son veriyorum efendim.
Tebrikler.
Beğendiniz mi?
Evet.